Neden ağlamıyor? Yaşıyor mu? Bebeğimi ver bana. Yalvarırım bebeğimi ver. Ne olur yüzünü göster bari. Bırak onu. Ne istersen yaparım. Ne istersen yaparım, ne olur bırak onu.
Evlat acısı neymiş anlamaya başladın mı Asiye?
Bu kadar mı insanlıktan çıktın sen? Yaşıyor mu bari onu söyle.
O da benim sırrım.
Gitme. Gitme. Gitme ve ver. Bebeğimi ver. Benim bebeğim o. Yaşıyor mu onu söyle bari ne olur. Buraya gel. Semra! Semra! Ne olur bırak. Ne istersen yaparım ne olur. Geri getir bebeğimi. Hemen şuracıkta öldürürüm kendimi. Bırak bebeğimi geri getir. Gitme. Bırakmayacağım bebeğimi sende. Cehennemin dibine de gitsen bulacağım seni. Semra!
Abi burası.
Aşkım! Aşkım neredesin? Nerede lan? Hani buradaydı lan? Yalan mı söyledin? Abi vallahi buradaydı. Kadın da buradaydı. Ben ne bileyim gitmişler. Gebertirim lan seni, yalan söylüyorsun.
Çetin, Çetin tamam sakin. Tamam.
Çetin. Ablam Memo. Ne yaptı kadın ona? Ne yaptı?
Tamam. Bir sakin olun. Bir sakin olun.
Ne sakin olacağım ya. Geberteceğim onu. Ömer siz bu tarafa bakın.
Yardım edin!
Geldik aşkım.
Kimse yok mu? Semra! Buraya gel!
Asiye! Asiye!
Abla! Bebeğimi aldı.
Nasıl ya?
Ama senin tam doğumuna vardı ablacığım, nasıl oldu bu? İğne yaptı bana.
Ne?
Sonra doğurttu. Bir de yüzünü bile göstermedi bebeğimin. Yaşıyor mu yaşamıyor mu bilmiyorum.
Öldüreceğim onu. Anneanne! Bunu yanına bırakmayacağım.